Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bu niyaza gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir. <laughs> buraya çıktık da, sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Tayya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı lan beni buraya? Kim çıkardı, kim çıkardı? <gülüyor> Okul! <gülüyor> Yol! Kapu! <laughs> unutmayın ata sözüdür. Oylarımız damlıya damlıya. Dağdan kestim kereste.